Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, Mukaddes kitabımız Kur'an üzerindeki çalışmamızdan Yunus suresinin on üçüncü ayeti kerimesine kadar gelmiş olduk. Bugün Yunus suresinin on üçüncü ayeti kerimesi, on dört ve on beşinci hatta yetişebilirsek on altıncı ayeti kerimeleri üzerinde duracağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah. Ve lekad ehleknel kurune min kablikum lemma zalemu ve caethum rusuluhum bil beyinat ma ve ma kanu liyu'minu kezalike neczil kavmel mücrimin. ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِهِمْ لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ İlâ ahiril ayet. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz on üçüncü on üçüncü Yunus suresinde mealen şöyle buyurur. Yemin olsun ki sizden önceki devirlerde yaşayan insanları kendilerine peygamberleri mucizeler getirdikleri halde zulmettikleri ve imana gelmedikleri zaman helak ettik. İşte günahkar olan topluluğu biz böyle cezalandırırız. Evet, bu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah insan olarak bizlere tarihi hatırlatıyor. İnsanlık tarihinde, evet, insanların batıl inançlardan ve sahte dinlerden kurtulmaları için Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu peygamberler vardır. Bu peygamberler gelmiş insanlara hak ve hakikati, doğru dini öğretmişlerdir. Ama insanlar eski dinlerinde, batıl dinlerinde, putperestliklerinde ısrar etmişlerdir. Peygamberlerini dinlememişlerdir. Nuh Aleyhisselam dönemi böyledir. Efendim, Lut Aleyhisselam dönemi böyledir. Birçok peygamber dönemi böyle geçmiştir. Cenab-ı Allah peygamberlerin uyarılarına olumlu cevap vermeyen ve onları karşılarına alan o insanları helak ettiğini beyan ediyor. Yani ben dünkü insanları helak ettiğim gibi Muhammed Mustafa'ya, ahir zaman peygamberine inanmayan bu devrin insanlarını, gelecek devirlerin insanlarını da aynı kanunumla helak edebilirim diyor Cenab-ı Allah. Niçin ibret almıyorsunuz? Evet.
Kezalike neczil kavmel mücrimin. Evet, mücrim kavimleri, günahkar kavimleri yine eskileri cezalandırdığımız gibi cezalandırırız diyor Yüce Rabbimiz. ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِهِمْ لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ. Sonra onları helak ettikten sonra, yani onların yerine dünyaya sizi getirdik. Evet, Nuh Aleyhisselam kavmi tamamen helak edildikten sonra Nuh Aleyhisselam'la beraber gemide kurtulmuş bulunan müminleri Cenab-ı Allah dünyaya, o bölgeye efendim hakim kıldı. Peki onlardan ne bekliyordu Cenab-ı Allah? لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ. Bakalım siz nasıl amel edeceksiniz? Peygamberlerin öğretileri doğrultusunda gerçek iman sahipleri olarak Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından şiddetle kaçacak mısınız? Allah'a tam itaatta, itaatkar kullar olarak yaşayacak mısınız, yaşamayacak mısınız? Evet, size de efendim bu fırsatı, bu imkanı verdik. Göreceğiz ne yapacaksınız diyor Cenab-ı Allah. Bugün için bu imtihan bizim başımızdadır değerli kardeşlerim. Evet, bizden öncekiler ömürlerini yaşamıştır. Sıra bizdedir. Allah bizi sınava almıştır. Dünyada sınav müddeti kişiye göre biraz değişmekle beraber genel olarak altmış yetmiş senelik bir zamanı kapsar. Bu sınavda bütün sorular, bütün bilgiler, bütün kitaplar önümüzdedir. Kopya çekmek serbesttir yani. İsteyen alsın Allah'ın kitabını eline, ona göre hareket etsin. Cenab-ı Allah dünya imtihanları gibi kitapları kaldırın, sakın kopya çekmeyin, sakın birbirinizle yardımlaşmayın demiyor. Alın kitabınızı elinize, birbirinize bakın, birbirinizle yardımlaşın ama doğruları yapın diyor. Doğruları bulun ona göre, ona göre. Ve izâ tutle aleyhim âyâtunâ beyinâtin kâlellezîne lâ yercûne likâena bi Kur'ânin gayri hâzâ ev beddilhu kul mâ yekûnu li en ubeddilehu min tilkâi nefsi in ettebi'u illâ mâ yuhâ ileyh inni ehâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azîm. Evet, Yunus suresinin bu on beşinci ayeti kerimesinde de Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Onlara apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman Bize kavuşmayı ummayanlar, inanmayan o kafirler der ki, bize bundan başka bir Kur'an getir ya Muhammed veya bunu değiştir bu Kur'an'ı. Resulüm onlara de ki, onu kendiliğimden asla değiştiremem. Ben ancak bana vahyolunana uyarım. Eğer ben Rabbime isyan edersem büyük bir günahın azabından korkarım. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam Mekke döneminde çok büyük bir muhalefetle karşılaştı. Mekke'nin kodamanları sevgili Peygamberimize cephe oluşturdular ve mucize olarak Peygamberimizin getirmiş olduğu Kur'an'ı kabul etmediler ve dediler ki onu denemek için olabilir bu. Dediler ki evet, bu Kur'an'ı biz beğenmedik ya Muhammed. Tamam, sana inanalım ama başka bir Kur'an getir. Niyetleri şu idi. Eğer sevgili Peygamberimiz başka bir Kur'an getirme teşebbüsünde bulunsaydı o zaman diyeceklerdi ki bak, eğer sen ilk getirdiğin Kur'an'ı Allah'tan getirmiş olsaydın onu değiştiremezdin. Değiştirdin. Demek ki sen Kur'an'ı istediğin gibi kendin hazırlıyorsun. Bunun için sana biz iman etmiyorduk deyip Peygamberimizi zora sokacaklardı. Bir bu mana var. Bir de sevgili Peygamberimizin getirmiş olduğu Kur'an'ın hakikatini onlar biliyorlardı, anlıyorlardı. Edebiyatıyla, içeriğiyle efendim onu onu kabul etmek zorunda kalıyorlardı iç alemlerinde ama bunu dışa vurmuyorlardı ve Peygamberimize başka bir Kur'an getir diyerek onunla alay etmeye çalışıyorlardı. Cenab-ı Allah da onların bu itirazlarına karşı efendim öyle söyle Habibim, kul de onlara ki mâ yekûnü li en übeddilehu min dilkâi nefsi. Bu Kur'an'ı değiştirmek bana düşen bir şey değildir. Benim elimde olan bir şey değildir. Ben Rabbimden gelen mesajları size ulaştırıyorum, iletiyorum. Allah'ın mesajını, kitabını bana emanet iken olduğu gibi size ulaştırmak görevim varken ben bunu nasıl değiştirebilirim, sahtesini sizlere sunabilirim? İn ettebe illa ma yuha iley. Ben ancak bana vahyedilen neyse onu bildiririm. Aksi halde, aksi halde inni ehâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azîm. Ben suç işlemiş olurum, sahtekar olurum ve büyük günün azabından Rabbimden korkarım.
Siz bana görevimi doğru yaptığım için itiraz ediyorsunuz. Beni efendim görevimde sahteciliğe teşvik ediyorsunuz. Bunu ben yapamam de Habibim onlara diye Cenab-ı Allah cevap vermiş oldu. on altıncı ayete geçiyorum. Kullev şâ Allahu mâ televzû aleyküm ve lâ idrakum bi. Eğer Rabbim dileseydi bu Kur'an'ı ben size okumazdım. Size okumamı dileme, dile, e, dilemeseydi ben bu Kur'an'ı size okumuş olmazdım. Onun emri gereği okuyorum. Ve la idrakum bi. Bu Kur'an size de ulaşmazdı o zaman, gelmiş olmazdı. Fakat lebistu fikum umren min kabli efela ta'kilun. Biliyorsunuz Kur'an inmeye başlamazdan önce altı yüz efendim on tarihinden, peygamber olduğum tarihten önceki dönemlerde kırk yaşına kadar ben sizin aranızda gezdim, oturdum, kalktım, beraberdik. Ben size hiç böyle bir şey getirdim mi o zaman? Hiç, hiç böyle bir iddiada bulundum mu? Ama Rabbim bana vahyetmeye başladı, kitabını vermeye başladı. Ondan sonra ben de bir elçi olarak Allah'tan ne geldiyse olduğu gibi size onu bildirdim. Benim görevim tebliğden ibarettir dedi sevgili Peygamberimiz Mevla'nın emriyle. Evet değerli kardeşlerim, ibret alanlara ne mutlu, iman edenlere ne mutlu. Allah imanda hepimizi daim kılsın. Hoşça kalın.